YouTube'a Halıcı yazın çıkacak. Evet, herkese iyi akşamlar. Halıcı Futbol Kulübü ve Halıcı Team maçları. Değerli Mert Hoca'nın düdüğü çaldı. Maç başladı. Ben Orhan Yılmaz. İki takıma da canı gönülden başarılar. Maç başladı. Topu alan oyuncu Ata. Ata'dan bas Kaptan Ersin. Kaptan Ersin'den şık bir çalım. Topu alan oyuncu on numarada. Orada Oğuz var. Şimdi topu alan Kaptan Ersin. Ersin Oğuz'a tek paslar, kısa paslar. Halıcı Team takımından. Şimdi Ata. Ata çok iyi döndü. Ata. Ata çalımını da attı. Ata vurdu. Orada karambol, inanılmaz bir pozisyon. Çevir top kaybı orada kaleciyle karşı karşıya. Kaleci çıktı, kaleci Apo. Şimdi orada altmış dört numarada Fadıl var. Fadıl pasını verdi. Hüseyin. Hüseyin'den tek pas Fadıl'a. Fadıl Hüseyin'e çok iyi pas. Hüseyin. Hüseyin kaleye gönderdi. Orada Can uzaklaştırdı topu. Şimdi çok iyi döndü. Ata. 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 Çalımını attı. Ata vurdu, gol. Karşınızda Ata. Ata kameraya da seyircilere de elini salladı. Halıcı Team takımı bir sıfır öne geçiyor.
Fadıl. Top Fadıl'da. Fadıl şimdi pasını verdi. Orada otuz dört numarada Mali var. Şimdi tek dokunuş, mutlak bir gol pozisyonu. Hüseyin kaçırdı orada. Bir kale var, bir Hüseyin var. Topu dışarı nişanladı Hüseyin. Şık bir çalım Ata'dan. Kaptan Ersin. Ata. Ata iyi döndü. Ata. Bu arada Ata yapılan müdahale faul. Karşınızda Kaptan Ersin var. Kameralarda Kaptan Ersin takımını kuruyor. Bir şut geldi bu arada Ata'dan, top dışarıda. Hamza da stoper hattında. Kaptan Ersin ayağından kaçırdı. Hüseyin vurdu. Top dışarıda. Şimdi Fadıl aldı topu. Fadıl içeriye açtı. Top dışarıda.
Tek top şimdi Ata. Ata gidiyor orada. Ata presini yaptı. Kaptan Ersin. Şimdi top Kaptan Ersin'de, bir karambol var orada. İsa kademede.
Oturacak yer yok mu be orada?
Şimdi top kayıpları var. yirmi yedi numarada orada kademeye giren oyuncu İsa. İsa şimdi pasını verdi. Vuruş gelir mi? Bir vuruş. Gol geldi. Maçta beraberlik var.
Selamünaleyküm.
Golün adı Mali. Skor bir bir.
Aşağıdan bizi kafaya vurdu. Nerede yayınlıyor bunu?
Ne? Yusuf abi canlı yayın.
Şu an. İzleyici var mı?
Yani genelde takımın annesi, babası, işte arkadaşlar, eş, dost, herkes onlar izliyor. Şimdi topu alan oyuncu Oğuz. Oğuz'dan pas Kaptan Ersin. Ersin şimdi pasını verdi Ata. Ata topu alırsa tehlike. Ersin, Kaptan Ersin bir vuruş, top dışarıda.
Yok hocam. Sana kolay gelsin.
Eyvallah.
Onlara ver Hamza.
Bir vuruş, top dışarıda. Şimdi orada Ata topun başında. Kalede Apo var. Şut atmasını istiyor Apo. Ata kaleyi gördü. Kaleci Apo. Şimdi bir vuruş. Şimdi bir vuruş geldi. Kaleci Apo kendisine şut atılmasını istiyor. Şimdi bir vuruş, kaleci kurtardı. Hüseyin orada. Hüseyin şimdi sıyrıldı. Hüseyin pasını verdi. Arkada Fadıl var. Fadıl vurdu. Kale boş. Kaçırdı Fadıl. Şimdi Ata. Ata vurdu. Kaleci kurtardı. Şimdi Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin bir ara pası denemesi. Fadıl.
Şimdi Can, Can'dan top kaybı geldi. Ata'ya güzel bir pas. Ata topu sürüyor kaleciyle karşı karşıya. Ata vurdu, golü attı Ata. Alıcı tim öne geçiyor Ata'yla. Ata takımının ikinci, kendisinin ikinci golünü attı. Şimdi bir dokunuş, orada çalımlar var. Bir dokunuş, orada otuz dört numaralı formasıyla Mali. Şimdi Hüseyin bir vuruş, top dışarıda. <clears throat> Ersin iyi çalım. Ersin gidiyor. Orada Ata sert bir vuruş. Fadıl kademede. Ersin. Ersin topu sürüyor. Ersin şimdi iyi pas. Ata. Ata şık bir çalım denemesi. Fadıl orada izin vermedi. Fadıl iyi pas. Kademeye giren oyuncu Can. Şimdi topu alan Fadıl. Fadıl ikinci pası attı. Orada topa yetişemedi. Daha doğrusu dokunamadı orada otuz dört numarada Mali. Uzun top Ata. Ata göğsüyle top aldı. Ata. Ata şimdi çalımını attı. Ata vurdu. Savunmaya çarptı top. Şimdi orada on numarada Oğuz var. Oğuz kaleyi gördü. Kaleci ilk hamlede Apo. Tecrübeli file bekçisi Apo.
Şimdi Ersin vurdu. Yerde bu arada Ersin. Umuyoruz ki ciddi bir sakatlığı yoktur Ersin'in. Can, Can'a pres var bu arada Mali'den. Şimdi Hüseyin. Hüseyin'den tek top. Pas hatası var. Orada şimdi çok iyi dokundu kaptan Ersin, Hüseyin. Şimdi Mali aldı. Mali. Mali vurdu. Kaleci kurtardı. Kaleci Hasan. Şimdi Oğuz aldı. Oğuz dokunamadı. Şimdi Hüseyin. Tek dokunuşlar orada. Bir vuruş geldi. Top dışarıda. Bir vuruş geldi. Kale boş. Orada vuran oyuncu Ata. Takımının üçüncü, kendisinin de üçüncü golünü atıyor Ata. Hat-trick yaptı.
Fadıl şimdi pasını verdi. Pas arası kesildi. Topu alan Ersin. Şimdi çok iyi pas. Orada Oğuz götürüyor. Oğuz. Oğuz şimdi çalımla attı. Oğuz. Oğuz oyun devam ediyor bu arada. Düdük geldi. Bir penaltı düdüğü geldi. Düzeltiyorum. Dışarıda dedi Mert Hoca. Şimdi Ersin orada. Fadıl orada, bir organizasyon gelecek. Ersin dokundu. Orada anlaşamadılar. Şimdi Mali atak kademede. Bu arada Ata kendi kalesine gol attı. İnanılmaz bir pozisyon. Orada golü Mali'ye yazıyoruz. Mali orada son top ondan çıkmıştı. İlk yarının son dakikalarında. Ata kaleyi gördü, top dışarıda. Bu arada Mert Hoca'nın da ilk yarı düdüğü geldi. İkinci yarıda görüşmek üzere. İlk yarı skoru Alıcı Team. Halıcı F K karşısında üç iki önde. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Abi forma getir gel.
Mert Hoca'nın düdüğü geldi. İkinci yarı başladı. Fadıl kaleyi gördü. Kaleci kurtardı. Ata şimdi uzun oynadı. Kale gitti, top dışarıda. Orada uzun presi var. Ata göğsüyle indirdi. Ata. Ata çalımla ilerliyor. Ata. Ata'dan iyi pas Oğuz'a. Oğuz gidiyor. Oğuz'dan Ata'ya. Ata. Hüseyin orada. Ata vurdu. Top direkte patladı. İnanılmaz bir vuruş. Ata. Şahane vurdu. Top direkte patladı. Şimdi bir vuruşta. Şimdi Ata. Ata çok iyi döndü. Ata iyi de pas verme düşüncesi Ata'dan. Şimdi Fadıl aldı topu. Tek toplar Hüseyin'den. Mali aldı. Mali. Mali'den iyi pas. Şimdi ayak dışı bir pas. Kaptan Ersin topu dışarı attı. Tehlike noktasından uzaklaştırıyor.
Bir kafa vuruşu. Bir vuruş geldi. Kaleci kurtardı. Şimdi orada Esantene bir vuruş. Ata aldı topu. Ata kale boş. Ata. Ata döndü. Ata vurdu, gol. Ata takımının dördüncü. Kendisinin dördüncü golünü attı Ata. Şimdi orada bir pozisyon, kaleci kurtardı Kaptan Ersin. Kaptan Ersin'den çok çok şık bir çalım. Kaptan Ersin şimdi pasını verdi Mali. Hüseyin orada. Şimdi tek paslar. Orada Mali var. Mali vurdu. Gol geldi. Mali golü atıyor. Skorda dört üçlük bir skorboardda gösteren rakam dört üç. Halıcı Team dört üç önde Halıcı Futbol, Futbol Kulübü karşısında. Hemen notlarımız arasında gollerimizi alalım. Mali gidiyor. Mali çalımını attı Mali. Mali döndü vurdu, Ersin'den hayati müdahale. Ersin hayati bir müdahale yaptı.